Bundan iki yıl önce ödüllerimizin birincisini takdim ederken yarışmanın kalıcı olmasını ümit ve arzu ettiğimizi dile getirmiştim. Görüyorum ki Albayrak Medya Grubu o gün bizlere verdiği sözü büyük bir kararlılıkla yerine getiriyor. Yeni Şafak gazetesine hem yarışmayı kurumsallaştırdığı, hem Mustafa Cambaz'ın hatırasına sahip çıktığı, hem de böyle anlamlı bir günde, böyle anlamlı bir mekanda bizleri buluşturduğu için teşekkür ediyorum. Gönlümüzden geçtiği üzere Şehit Mustafa Cambaz kendisinden sonra gelen genç yeteneklere yol göstermeye, ilham kaynağı olmaya devam ediyor. FETÖ'cü hainler tarafından şehit edilen Mustafa Cambaz kardeşimizi bir kez daha rahmetle, şükranla yad ediyorum. Bugün aramızda bulunan kıymetli aile efradına, sevenlerine ve Yeni Şafak gazetesindeki mesai arkadaşlarına tekrar sabrı cemil diliyorum. İki gün sonra on beş Temmuz hain darbe girişiminin sekizinci yıl dönümü. Ölüm kusan silahlara göğsümüzü siper ederek destan yazdığımız o gece merhum Mustafa Cambaz'la beraber iki yüz elli iki vatan evladını şehit verdik. on beş Temmuz gecesi isimlerini tarihe ve kalbimize yazdıran şehitlerimizin yanı sıra terörle mücadelede ve sınır ötesi operasyonlarda toprağa düşen kahramanlara da Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Aynı gaye uğrunda çarpışırken yaralanan gazilerimize ise şükranlarımı sunuyor. Rabbim hepsinden razı olsun diyorum. Her fırsatta vurguladığım bir hususu yeniden hatırlatmak isterim. Biliyorsunuz bizim kültürümüzde marifet iltifata tabidir. Hangi alanda olursa olsun hüner ehline hak ettiği değerin verilmesi, taltif ve takdir edilmesi son derece mühimdir. Mükafatı verilen her başarının çok daha büyük atılımların, daha kaliteli, daha nitelikli çalışmaların müjdecisi olacağı açıktır. Mustafa Cambaz fotoğraf yarışmasının şehidimizin ismini yaşatma yanında asıl yeni kabiliyetlerin keşfine imkan sağlayacağına inanıyorum. Yarışmamıza ülkemizin her köşesinden fotoğrafların katılımını bunun bir işareti olarak görüyorum.
Bu yılki Mustafa Cambaz fotoğraf yarışmasına katılan ve dereceye giren tüm kardeşlerimizi yürekten tebrik ediyorum. Vizörün arkasına sadece gözünü değil, gönlünü de yerleştiren, eserleriyle kalplerimizle birlikte gözümüze de hitap eden tüm fotoğrafçılarımıza elinize, yüreğinize, gönlünüze ve gözünüze sağlık diyorum. İnşallah daha nice yıllar, nice güzel fotoğraflar çekmeye devam edersiniz. Üstad Necip Fazıl, anladım işi, sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu. Gerisi yalnız çelik çomakmış diyor. Hangi dalda olursa olsun bizim sanat anlayışımızın temelinde güzel olanı görmek ve güzellikleri göstermek düşüncesi vardır. Aslında gönülle üretilen, sabırla ve fedakarlıkla üretilen el emeği, göz nurunun nakşedildiği her güzel şey sanattır. Sanat, Allah'ın insana bahşettiği güzellikleri arama, bu eşsiz güzelliklere vasıl olma yolculuğunun adıdır. Hayata ve icra ettiği sanatına bu zaviyeden bakan her sanatçı güzeli görür, güzelliklerin arkasında asıl büyük kuvveti görür. Merhum Mustafa Cambaz işte böyle bir sanatkar. İşte böyle bir şahsiyetti. Biraz evvel Şehit Mustafa Cambaz kardeşimizin kısa hayat hikayesini hep beraber izledik. Bizden önceki konuşmacılar da Mustafa kardeşimizin mesleki kimliğinin yanı sıra dava adamlığına dair hatıralarını da bizlerle paylaştılar. Şehit Mustafa Cambaz ömrünü inandığı değerlere ve mesleğine adamış, fotoğraf makinasını hiçbir zaman yanından ayırmayan, takdir ve hayranlık uyandıran eserleriyle temayüz etmiş başarılı bir foto muhabiriydi. Mustafa Cambaz tüm bunlarla birlikte doğruluğu, dürüstlüğü, çalışkanlığı ve samimiyetiyle bilinen vatanperver bir gönül insanıydı. Türkiye'yi her karışında İslam medeniyetinin bir izi olan bu aziz toprakları büyük bir tutkuyla sevdi.
iki binli yıllardan itibaren bütün Türkiye'yi adım adım dolaşarak her bir albümü arşiv değerinde on binden fazla fotoğraf çekti. Bütün zorluklarına rağmen yaptığı işin hakkını vermekten geri durmadı. Hiçbir zaman ucuz hesapların, kolay geçitlerin, geçici heveslerin peşinde koşmadı. Zor da olsa on beş Temmuz gecesi olduğu gibi sonunda ölüm de olsa daima hakkın, hakikatin, adaletin tarafında yer aldı. Kardeşlerim, siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın diyerek sokağa fırlayan ve o gece şehadetle müşerref olan iki yüz elli iki kahramandan biri merhum Mustafa Cambaz'dı. FETÖ'cü hainler Mustafa Cambaz kardeşimizi göğsünden iki kurşunla vurarak şehit ettiler. Namuslarına emanet edilen silahları millete çevirecek kadar şeref yoksunu olan bu alçaklar tam da tinetlerine uygun şekilde insanlarımızı korkakça, namertçe katlettiler. Milletin direnişini kırmak için her türlü alçaklığı yaptılar. Ancak sinsi ve kanlı emellerine ulaşamadılar. Oysa her şeyi en ince detayına kadar hesaplamışlardı. Oysa kırk yıl boyunca bu kalemun gibi kırk kılığa bürünerek kendilerini gizlemeyi başarmışlardı. on beş Temmuz gecesi de tereyağından kıl çeker gibi Türkiye'yi işgal edeceklerini, milletin iradesine el koyacaklarını zannediyorlardı. Ama kırk yıllık plan ve hazırlık sadece birkaç saat içinde boşa gitti. Yaptıkları hesap o gece Boğaziçi Köprüsü'nden döndü. Yaptıkları hesap o gece Yeşilköy Havalimanı'ndan döndü. Yaptıkları hesap o gece Kızılay Meydanı'ndan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden döndü.
Millete silah doğrulttukları, kan döktükleri her yerde Rabbimiz hainlerin hesaplarını başlarına geçirdi. Merhum Mehmet Akif'in şu muhteşem mısralarına ilham veren direnişin, mücadelenin ve imanın bir benzerine on beş Temmuz gecesi bir kez daha hep beraber şahitlik ettik. Ne diyordu o büyük şair? Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana, dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Bundan yüz dokuz sene önce yedi düvelin bir araya gelip tüm gücüyle yüklendiği Çanakkale'de herkesi şaşırtan bir zafere imza atmıştık. on beş Temmuz'da da yedi düveli arkasına alan bir ihanet çetesinin kırk yıllık planını bir gecede bozarak tarihimize ve bizden sonraki nesillere şeref madalyası olarak iftiharla taşıyacakları yeni bir zafer armağan ettik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.